Erzincan Valiliği, eğitim kurumlarımızın fiziki şartlarını iyileştirmeye yönelik çalışmalarını kararlılıkla sürdürüyor. Bu çerçevede il genelinde bulunan 100 okulun basketbol sahası modern kauçuk zeminle yenilendi ve öğrencilerimizin hizmetine sunuldu. Gerçekleştirilen çalışma, öğrencilerimizin daha güvenli ve sağlıklı ortamlarda spor yapabilmesini amaçlıyor. Kauçuk zemin uygulaması, yaralanma riskini azaltarak çocuklarımızın spor faaliyetlerini daha güvenli bir şekilde gerçekleştirmelerine imkan sağlayacak.
Zilin çalmasını bile sabırsızlıkla bekliyoruz oynamak için. Buradan Erzincan Valim ve emeği geçenler için çok teşekkür ederim.
Eskilerden sadece voleybol oynarken şu an hem basketbol hem futbol hem de voleybol oynuyoruz.
Yenilenen sahalar okullarımızın sosyal alanlarını güçlendirecek. Öğrencilere hem ders aralarında hem de eğitim sonrası dönemde daha nitelikli bir kullanım alanı oluşturacak. Erzincan'a değer katan bu projede desteklerini esirgemeyen başta Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Sayın Yusuf Tekin olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.